Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşacağım. Şöyle son 24 saatte gündeme neler yansıdı? Galatasaray yönetimi, Galatasaray taraftarı neler istiyor? Kimler üzerine yoğunlaştı? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bir derleyip toparlayıp size sunma gayreti içerisine gireceğim. Bazı oyuncular gitti. Kanat oyuncusu transferi için çalışmalar devam ediyor. Sürpriz bir isim gündeme geldi. Yine çok gövdeli bir transfer için George Gardi'ye umut bağlandı. Bakalım bunların sonuçları neler olacak? Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve öncelikle şöyle başlayalım. Taylan Antalyalı'dan başlayalım. Satın alma opsiyonuyla kiralandı Bodrumspor'a. Hayırlı uğurlu olsun. Yani artık Galatasaray'da çok da fazla vakti kalmadığı belliydi. Geçen sezonda Samsunspor'da biliyorsunuz forma giymişti. Şimdi de oraya gitti. Bir oyuncu daha yine gitti. Ondan da bahsedelim. Leo Dubois da Eyüpspor'la anlaştı. Bir yıllık bir sözleşme imzaladı. Onun için de hayırlı olsun. Çünkü gerçekten de Leo Dubois da sezon başında gidiyor, kalıyor, ondan sonra oynuyor. Böyle bir bilmece, bir bulmaca içerisinde hayatını sürdürmüştü sezon başında. Şimdi Eyüpspor'a gitti. Onu söyleyelim. Bir başka önemli nokta Hakim Ziyech konusu. Gerçekten de Hakim Ziyech gidiyor mu, kalıyor mu soru işaretleri arasında yönetim bir değişiklik olmazsa, bir gövdeli bir teklif gelmezse biz oyuncuyu göndermeyeceğiz dedi. Çünkü zaten oyuncunun 1+1 yıllık bir kontratı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da önemli bir gelişme. Hemen devam edelim. Şimdi Osimhen'le ilgili haberler var. Güzel tarafları var, olumlu tarafları var, olumsuz tarafları var. Önce olumlu taraftan başlayalım. Osimhen Nijerya'nın Benin'i 3-0 yendiği karşılaşmada oyuna sonradan girip ikinci golü attı ve takımının 3-0'lık galibiyetinde pay sahibi oldu. Bu işin bir tarafı. Şimdi bir başka tarafı ki o biraz sevimsiz tarafı. The Guardian'ın haberine göre Osimhen iddiası böyle. Yeni yılda Galatasaray'da olmayacak. Galatasaray'dan ayrılabilir. Çünkü sözleşme uzatmıştı Napoli ile ve 75 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var devre arasında diyor Guardian. Gerçi bunu ne Napoli tarafı da söylemedi, Galatasaray tarafı da söylemedi ama sonuç itibariyle böyle bir iddia olduğunu söylemem gerekiyor. İşte bu noktada dikkat çekici konu Osimhen konusu. Baştan beri şu Ocak ayı konusu gündeme geliyor ama bir şekilde net bir açıklama gelmiyor. Guardian'da diyor ki 75 milyon euroya serbest kalma maddesi var. Ocak ayında gidebilir diyor. Bunu söyleyelim. Tabii burada mutlu olursa niye gitsin? Icardi için de çok söyleniyordu ama mutlu olduğu için gitmemişti. Şimdi bir başka önemli nokta var ki gerçekten de Onyekuru'nun transferde çok etkili olması ki bu noktada Osimhen de Onyekuru'dan bilgi alıp onun yönlendirmeleriyle Galatasaray'a gittiğini söylemesi Galatasaray taraftarını mutlu etti. Galatasaray taraftarı da şimdi bir kampanya başlattı adeta. Diyorlar ki Onyekuru, madem kanat oyuncusuna ihtiyacımız var, Onyekuru gelsin 3. dönemini yaşasın diyor taraftarlar. Suudi Arabistan'ın El Fahya takımında oynuyor ve bir yıllıkta sözleşmesi var oyuncunun. Bu noktada baktığımızda birlikte oynasınlar Osimhen'le Onyekuru ve birlikte Galatasaray'ı daha önemli noktalara taşısınlar diye bir taraftar iddiası, yani bir taraftarın değil taraftarın genel iddiası ve isteği var. Bakalım yönetim bu noktada nasıl bir karar verecek? Gerçekten de dikkat çekici bir istek, öyle söyleyebiliriz ama bu isteklerin arkası bitmiyor. Bir başka istekten de bahsedeceğiz. Şimdi şöyle söyleyelim. Galatasaray'da yine bir değişik haber var. Barış Alper'e dev bir zam haberi var. %750, yani 5 yıllık bir sözleşme yapıp oyuncunun 10 milyon TL, biliyorsunuz yerli oyuncular TL üzerinden anlaşıyorlar. 10 milyon TL olan ücreti 75 milyon TL'ye çıkartılıyor ki bu gerçekten de bir oyuncuya verilecek en önemli rakamlardan biri diyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Hak ediyor mu? Hak ediyor. Çünkü ondan çok da büyük Galatasaray'ın beklentisi var. Hem oynarken hem de satılma halinde beklentisi çok büyük. Gelelim bir başka habere. Adrien Rabiot. Zaman zaman biz de verdik bu haberleri. Galatasaray çok istedi, çok arzuladı Adrien Rabiot'u. Ama Rabiot hala Galatasaray'ı istemiyor. Barcelona'ya gitmeye çalışıyor. 5 majör ligden birine gitmeye çalışıyor.
Oysa yönetim yeni bir bomba olarak düşünüyordu Adrien Rabiot'u. Şu ana kadarki gelişmelerin son derece olumsuz olduğunu söylersek daha mantıklı bir açıklama yapmış oluruz. Ama şunu söyleyelim. Biz Adrien Rabiot derken ya işte Adrien Rabiot'u nereden çıkartıyorsunuz siz kendi kendinize bir takım görüşler ortaya koyuyor. Hayır, böyle bir şey yok. Adrien Rabiot'u Galatasaray çok net bir şekilde istedi. 9,5 milyon eurolar, 7,5 milyon eurolar havada uçuştu. Ama oyuncunun kafasında hep 5 majör ligden birinde oynama isteği var. Dolayısıyla Galatasaray transferi gerçekleştiremedi. Şimdi Galatasaray'ın bir oyuncuyla ilgili bir transfer gündemi var. Daha doğrusu Galatasaray'ın gündemine menajerler tarafından sokulan bir isim var. Fenerbahçe'nin de gündemindeydi oyuncu ve şimdi de menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Ben Chilwell'den bahsediyoruz. Chelsea'nin 27 yaşındaki oyuncusu. Fakat oyuncunun iki tane önemli handikapı var. Bunlardan bir tanesi maaşı. 12 milyon euro gibi bir maaş kazanıyor. Dolayısıyla bu rakamı kazanan bir oyuncuyu, bir sol bek o da, Galatasaray'ın alması çok kolay görünmüyor. Yani Fenerbahçe için de geçerli, öyle söyleyeyim. Bir de sakatlık geçmişinden şüphe duyuluyor oyuncunun. Ama şunu söylemekte yarar var. Ben Chilwell konusunda Galatasaray'ın bence bir transfer hamlesi yapma ihtimali son derece düşük. Çünkü orada zaten bir oyuncu aldılar. İsmail Jakobs'u aldılar. Şimdi kalkıp bir de üstüne bu büyük meblağ vererek bir oyuncu almaları bence pek makul ve mantıklı görülmüyor. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi kanat transferinde bir sol kanat, bir sağ kanat biliyorsunuz. Onunla ilgili sürpriz gelişmeler var dedik ya, son 24 saatte yansıyan haberler diye. Filip Kostic ile ilgili kulüp anlaşmasını Galatasaray tamamladı Juventus'la. O tarafı bitti. Şimdi İtalyan basınının haberi bu. Fakat oyuncu şu ana kadar ikna edilmiş değil. Bunun için Galatasaray'ın ciddi bir çaba harcadığını hemen söyleyelim. Bu bir önemli nokta. Peki kanat bölgesindeki eksiklik dikkate alındığında bir oyuncu daha var ki neredeyse yaz transfer döneminin başladığından bu yana konuşulan bir isim. Jhon Arias'tan bahsediyoruz. Kolombiyalı oyuncu Copa Amerika'da çok ciddi işler yapmıştı. Sağ kanat oynuyor Fluminense'de. Şimdi onunla ilgili de dikkat çekici bir nokta var. Bırakın Galatasaray'a gideyim diyor oyuncu. Fakat yönetim bırakmıyor oyuncuyu. Hatta 2026'da biten sözleşmesini 2028'e kadar uzatıp maaşını arttırma isteği de oldu yönetim tarafından. Fakat oyuncu bunu kabul etmedi. Hatta menajeri de Başkan bize 10 milyon euroyu görürsek eğer transferde oyuncuyu bırakırız demişti. Fakat bu sözüne sadık kalmadı diyor. Oyuncu çünkü 10 milyon euroyu gördü diyor. İşte bu noktada Jhon Arias'ın da bir isyanı olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım bu isyanın sonucundan olumlu bir transfer haberi çıkarabilecek miyiz? Onu da bekliyoruz. Şimdi iki tane önemli konu daha var ki bir tanesi George Gardi'nin Osimhen konusundaki yaptığı işlerdeki başarısı. Onun arkasından bir imkansız transfer daha yaparsan seni kalbimizde çok özel bir yere koyarız diyorlar ki bence gerçekten çok imkansız. Rafael Leao'yu İstanbul'a indir, seni kahraman ilan edelim diyor Galatasaray taraftarı. Serbest kalma maddesi 90 milyon euro olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve şimdi Barcelona ile devre arasında Milan'dan Barcelona'ya geçeceği iddiaları olan bir oyuncuyu transfer etmek öyle hani George Gardi'de olsanız çok kolay değil, öyle söyleyebiliriz. Ama Osimhen'e baktığımız anda Osimhen olduktan sonra o neden olmasın diyenlere de saygı duymak gerekiyor. Gelelim bir önemli isme. Orta sahaya bir isim, bir transfer daha. Yani Galatasaray bir kanat oyuncusu, bir orta saha, bir sol bek istiyor. Mario Lemina ile yarım kalmış hikayeyi devam ettirme isteği var. Özellikle bu taraftar isteği, onu da söyleyelim. 31 yaşındaki oyuncunun 2025'e kadar sözleşmesi var. Bir yıl uzatması var. 10 milyon euro Wolverhampton'da oynuyor bonservis bedeli. Ve Mario Lemina'yı almak tabii ki az önce söylediğim Rafael Leao'yu almaktan çok çok daha kolay. Yani Galatasaray'da son bir haftaya girdiğimiz bu süreç içerisinde hareketlilik devam ediyor, onu söyleyebiliriz. Gündemde geliştikçe olaylar biz de size iletmeye çalışıyoruz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.